Columna Centenaria Divorum Marci et Faustin, yani Marcus Aurelius sütunu. İtalya Roma'daki Piazza Colonna'da bulunan bir Roma zafer sütunudur ve aynı zamanda kabartma resimlerle süslenmiş bir tarih kitabıdır. Antik Roma İmparatorluğu'nun askeri gücü genellikle lejyonerleri, stratejileri ve mühendislik harikalarıyla anılır. Ancak Roma ordusunun başarılarında göz ardı edilen bir diğer unsur dört ayaklı müttefiklerdir. Savaş köpekleri. Roma ordusu savaş alanında ve ordugahlarda savaş köpeklerinden faydalanıyordu. Bu köpekler sadece güvenlik ve avcılık için değil, aynı zamanda savaşın doğrudan bir parçası olarak da kullanılıyordu. Özellikle Makedonya ve Molozya bölgelerinden gelen büyük ve güçlü köpekler askeri amaçlar için yetiştiriliyordu. Bu köpekler hem düşmana korku salıyor hem de lejyonerlere destek sağlıyordu. Antik Roma'da savaş amacıyla kullanılan köpekler genellikle iri, güçlü ve dayanıklı ırklardan seçilirdi. Antik kaynaklarda savaş köpeklerinin sadece çıplak güçleriyle değil, aynı zamanda özel teçhizatlarla da donatıldığı belirtilmektedir. Dikenli tasmalar ve zincir zırhlar köpeklerin düşman silahlarına karşı korunmasını sağlarken saldırılarını da daha ölümcül hale getiriyordu. Antik Roma ordusunda savaş köpeklerinin başlıca 3 görevi vardı. Saldırı ve kargaşa yaratma. Zincir zırhlar veya çivili tasmalarla donatılan köpekler düşman atlarına saldırarak düzeni bozuyor ve panik yaratıyordu. Özellikle düşman süvarilerini hedef alarak atları ürkütme ve savaş dışı bırakma konusunda etkiliydiler. Kamp ve ordugah koruması. Savaşın dışında köpekler ordugahların ve kampların güvenliğini sağlıyordu. Gece bekçiliği yaparak veya yaklaşan yabancılara tepki vererek askerleri uyarıyordu. İz takibi ve keşif. Gelişmiş koku alma duyuları sayesinde kaçakları, düşman izcilerini veya kayıp askerleri takip etmek için kullanılıyordu. Antik Yunan ve Roma metinlerinde adı sıkça geçen özellikle bir ırk var. Molozyan, yani Canis Molossus. Bu eski ve artık soyu tükenmiş av köpeği ırkı bir zamanlar Güney Avrupa'da yetiştiriliyordu. Geniş, kısa bir burun ve ağır bir gerdan ile tanımlanan bu köpekler Roma İmparatorluğu'ndan çok önce Yunanlılar, Asurlular ve hatta Bronz Çağı Sümerleri tarafından kullanılıyordu. Bu köpekler adını bir Yunan krallığından alır. Aşil'in torunu olduğu iddia edilen Kral Molossus tarafından kurulan bir Yunan krallığı olan Molossi toprakları, Pindus Dağı'nın kuzeyinden Korfu'nun karşısındaki Yunan anakarasındaki Thames Nehri'nin kaynağına kadar uzanıyordu. Bu köpekler sürü gütmek ve sığır hırsızlarını veya haydutları uzaklaştırmak için kullanılıyordu. Antik Yunan tarihçisi Polybius, generallerin köpeklerin sırtlarına Yunan ateşi dolu tencereler bağlayarak onları düşman süvarilerine doğru gönderdiğini yazıyor. Köpekler atların altından geçerek süvarilerin atlarından düşmesine neden oluyordu. Bu incelikle planlanmış fakat son derece acımasız bir taktikti. Tarihi kaynaklar ve kabartmalara göre Roma İmparatoru Marcus Aurelius, Canis Molossus olarak bildiğimiz bu ırkı lejyon savaşlarında ilk kez resmi olarak kullanmış kişidir. Köpeklere koruyucu sivri metal tasmalar ve zırhlar giydirilmesini ve saldırı düzeninde koşmaları için yetiştirmelerini emretmiştir. Molossuslar savaşta kaplanlar, aslanlar, filler ve insanlarla savaşmak için kullanılırdı. Savaş zamanı dışında gladyatör arenalarında da sıkça yer alırdı. Roma'da Marcus Aurelius'un Tuna Nehri seferlerini anlatan görkemli bir anıt var.
Marcus Aurelius sütunu. Bu sütunun 8. katında Romalı bir askerin yanında atak yapmaya hazır bir Molossus açıkça seçiliyor. Bir gün yolun Roma'ya düşerse bu sütundaki diğer savaş köpeklerini bulmaya çalışmak eğlenceli olabilir. Augustan döneminde yaşamış antik Romalı şair Virgil bu köpekler için şöyle yazmış. Onlar nöbet tutarken ahırlarınız için asla bir gece yarısı hırsızından, kurt saldırısından ya da arkanızdaki İber haydutlarından korkmanıza gerek yoktur. Bir yakınım kadar çok sevdiğim Aristoteles, Hayvanların Tarihi isimli eserinde bu ırkı pas geçmemiş, cesaret ve fiziksel üstünlüğünü övmüştür. Burada da M.Ö. 7. yüzyıl civarında Ninova'da bulunan Molozyan av köpekleri ile Asurlu savaşçıları gösteren bir kabartma parçası var. Bu ırk aynı zamanda günümüzdeki mastiflerin atası olarak da kabul edilir. Köpeklerin savaşmak zorunda kalmadığı bir gelecek için köpeklere saygı, insanlara eğitim.